Hepinize merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu cumartesi gününü neler bekliyor? Bugün ona bakacağız sevgili arkadaşlar. Ama öncesinde neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. İyi olanlar bizi bulsun, kötü olanlar evrene gitsin diyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kahve falı açımımıza bakıyoruz. Güzel açılımlar oldu. İçimizdeki sıkıntıları biraz bağırarak, şurada şeyler var tabakta böyle. Biraz böyle acı dille karşı tarafa anlatmaya çalışma çabasında olduğumuzu burada tabakta hemen gördük arkadaşlar. Zaten fincanımızda da dilimizi görüyoruz arkadaşlar. Direkt karşıda görüyorsunuz. Dilimiz böyle bize artık böyle içimizden geçeni artık karşımızdakine söylemeye karar verdiğimizi gösteriyor. Artık kendi hakkımızı savunmaya çalışan bir kişilik görseli olarak da dil dışarıda olarak gözüküyor. Yani biraz dilimizin uzayacağı bir gün, kendi hakkımızı savunacağı, kendimizi ezdirmeyeceğimiz bir gün olarak gözüküyor burada arkadaşlar. Bir ağlayan surat görseli var. İş yerinde bugün son günü olanlar olabilir. İşten ayrılmak zorunda kalanlar ya da işi başka bir nedenlerle bırakmak zorunda kalan kişiler olabilir. İş yeri görselinde bir ağlama görseli görüyorum sevgili arkadaşlar. Ya da iş yerindeki sevdiğiniz bir arkadaşının bir hastalık durumundan işten ayrılması da olabilir olarak görüyorum. Böyle ağız burun salya sümük ağlama görseli görüyorum burada iş yeri evinizde arkadaşlar. Böyle katlı, çok katlı bir iş yeri olarak bir ağlama görseli olarak gördük. Şimdi arkadaşlar başka bir iş yeri görseli olarak da gördüğümüzde böyle tezgahtan bir şeyleri alıp yürüyerek başka bir tezgaha bırakarak böyle bantı işletmeye çalışan bir sistemde çalışıyor olabilirsiniz. Hani böyle hem elinizin hem ayağınızın böyle çalıştığı bir iş görseli olarak diyelim biz buna. Bugün biraz daha yoğun çalışacağınız ama yoğun çalışmanın karşılığında da bir teşekkür alamayacağınız bir gün olarak gözüküyor ve gün sonunda diyeceksiniz ki keşke bu kadar canla başla çalışmasaydım çünkü karşımdaki bunu hak etmiyor diyeceğiniz bir gün olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani çalıştığınızın takdir edilmediğinizi edilmediğini görecek olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Bir 7 gün sonra <clears throat> karşınıza çıkacak yeni bir iş teklifi ya da yeni bir işe başlama serüveniniz olabilir olarak gözüküyor. Bir S harfi ya da T harfi kişisinden bir iş teklifi gelebilir ya da karşılaştığınız bu kişilerle size bir iş imkanı doğabilir olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani mevcut olan işinizi bırakıp yeni bir işe başlama olabilir ya da çalışmıyorsanız bu kişiler sayesinde yeni bir iş olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi hane olarak baktığımızda herkesin bir yerlere gidilip dağılıp <clears throat> dağıldığını gören, böyle herkesin bir yollara, 1, 2, 3 tane yol, evden aynı anda belki böyle ailecek çıkacaksınız ama herkes o yola çıktığınız zaman herkesin sağa sola gittiğini, sizin tek başınıza kaldığınız bir görseliniz var arkadaşlar. Şu en altta bakın fark ederseniz bir kuşunuz var. Kuşunuz öyle bekliyor arkadaşlar. Bir yerden size haberin gelmesini bekliyor ama o kuşa uç diyen, bu haberi götür diyen yok. Size gelecek güzel bir haberim, böyle bir evrak işiniz var arkadaşlar. Size gelecek bu güzel hayırlı haberi daha vakti var diyelim. Çünkü bu daha hani elinize geçmemiz, kuşunuz size daha haber getirmiyor şu anda arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceksiniz. 1-2 haftada bu evrak işiniz için, belki bir mahkeme için, belki bazı şeyleri üstünüze almanız için biraz beklemeniz, 1-2 hafta beklemeniz gerekebilir arkadaşlar. Ama aile olarak dağılmak üzere olan bir aile yapısı burada görüyorum arkadaşlar. Çocuklar bir tarafta, anne baba, anne bir tarafta, baba bir tarafta olarak hani dağılmaya yüz tutmuş bir aile yapısı olarak burada görüyorum. Ama evde hep kalan bir kişi olarak gözüküyor. Belki büyüklerimizden biridir, evde hep kalıyor. Herkes gidiyor, o evdedir. Yani evi ayakta tutan belki de başınızda bir büyük anneniz, babanız ya da dedeniz varsa evi ayakta tutan o bir kişi olduğu için herkes mecburiyetten o eve geliyor olarak, o büyüğün sayesinde o eve geliyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Şöyle kalp kırıklıklarınız var. Kalbinizin hem ikili ilişkilerden kırılmış hem aile içerisinde çok kalp kırıklarınızın olduğunu görüyoruz. Şurada bir kalp görselimiz var. Kırık kalp, puslu bir kalp olarak gözüküyor. İçin için ağlıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir üç gün sonra size sevindirici bir haberle birlikte arkadaşlar Sevindirici bir haberle birlikte bir dört kişi olarak bir yere gidiyor olarak gözüküyorsunuz. Gittiğiniz yerde bu, bu, bu deyip bazı şeyleri beğenip alma imkanı olarak doğuyor arkadaşlar. Belki bu bir ev hazırlığı olabilir. Belki bir düğün hazırlığı olabilir ama siz hep parmağınızla bu, bu diye gösteriyor olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Belki bir düğün hazırlığı, bir ev düzme olabilir ya da sıfırdan bir ev değiştirme olarak olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sırt sırta dönmüş kişiler görüyoruz. Bir kişi konuşuyor ama diğer kişiler ona sırtını dönmüş, o kişiye asla dinlememe sözü vermiş gibi böyle dinlemiyorlar o kişiyi. Ama bir kişi sürekli konuşup artık bazı şeyleri ispatlamaya mı çalışıyor, yoksa herkese doğru yola döndürmeye mi çalışıyor olarak orayı siz kendiniz yaşayarak, deneyimleyerek bulacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Ben şunu şöyle yorumlayayım. Bu sürekli konuşan kişi bir anne model kişisi olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bir anne yani çocuklarına sözünü geçirmeye çalışan, çocuklarını doğru yola iletmeye çalışan bir anne modeli olarak görüyoruz arkadaşlar. Burada iki çocuk olarak görüyoruz. Bir kız, şu öndeki kız, arkadaki erkek modeli olarak gözüküyor arkadaşlar. Çocuklarını sürekli toparlamaya, doğru yola, doğru yolu göstermeye çalışan bir anne modeli olarak görüyoruz. Zannedersem erkek çocuğun sevdiği biri var, evlenmek istediği biri var. Ama aynı zamanda maddiyatsızlıklar söz konusu olduğu için de aile arasında tartışmalar ve birbirinden kopukluklar olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir temiz kuşunuz var ve de bir miktar paranız var. Paranız size bu hafta içerisinde elinize ulaşacak olarak görüyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen fincanımıza baktığımız zaman fincanı zaten söylemiştik arkadaşlar. Artık kendinizi korumaya geçiyorsunuz. Artık susmayıp herkese kendi dilinizle böyle sesinizi çıkarıp kendinizi korumaya aldığınız bir görsel var demiştik zaten arkadaşlar. Bakın burada da tabakta göz göz size olan nazar var arkadaşlar. Bir takım kişilerin sizi de böyle gözleriyle yediği anlamına gelen nazar var demiştik. İçinizdeki sıkıntıları karşınızdaki kişiye laf sokarak atmaya çalıştığınız bir görsel demiştik. Bakın 1, 2, 3 tane böyle laf sokma şeyimiz var, işlemimiz var.
Bir S harfimiz var şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir K harfimiz var. Bir de Y harfimiz var burada. Bakın S, hemen yukarısında K harfi. Burada da bir Y harfimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişiler sizi bu karanlıktan çıkmanıza yardımcı edecek olacak kişiler. Sizi ferahlıkta, aydınlıkta bekleyen kişiler oluyor arkadaşlar. Sizi buradaki ezilmenizden, hor görülmenizden kurtaracak kişiler bu kişiler olarak gözüküyor arkadaşlar. Yıkılmış bir ev çatısı var. Belki şu anda bir ayrılığın eşindesiniz arkadaşlar ya da ailenizden başka bir eve çıkma telaşındasınız ya da bir artık kendinizi mahkeme yoluyla eşinizden ayırıp bir yol ayrımına girme çabasındasınız. Bu kişiler size bu anlamda yardım edecek olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar olarak gözüküyor. Ama sonunuz ferah, aydınlık olacak. Maddi manevi sıkıntılar çekeceksiniz ama en çoğunda manevi sıkıntı olarak gözüküyor arkadaşlar. Nefes almakta darlanacağınız zamanlar oluyor. Belki bu sağlık için de bunu yorabiliriz. Belki bir soğuk algınlığı, nefes almada zorluk çekme olarak da yorabiliriz arkadaşlar bunu. <clears throat> Kendinizi biraz okumanızı, biraz maneviyata yönelmenizi ben tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde maneviyatınız iyi olursa gözlerden, nazarlardan da uzak kalırsınız diyoruz sevgili arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler diliyorum.